Zafer Hancar, Ardahanlıyım. Marmara Üniversitesi İşletme mezunuyum. Gümrük müşaviriyim. Gümrük Müşavirliği Derneği'nde üyeyim. Aynı zamanda da değişik kademelerde yönetimde bulundum. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu'nda Almanya masasındayım. İki Telli Organize Sanayi'nde iş insanı kurmuş olduğu dernekte yönetimde bulundum. Bir de Patron Birliği'nde yönetimde bulundum. Şimdi de CEO Platform'da Üst Düzey Yöneticiler Derneği'nde Lojistik ve Dış Ticaret Grup Başkanlığı yapıyorum. Aynı zamanda lojistik sektörünün bütün alanlarında faaliyetlerimiz var. Aslında bu çok benim için çok uzun bir şey. Kitap yazacak kadar bir serüvenim var ama özetini geçersek ben ilkokul 5. sınıftan itibaren hem okuyup hem çalışmayı tercih ettim. Biraz da ailenin durumundan dolayı, ekonomik durumundan dolayı ortaokulu, liseyi okuyarak tamamladım. Hem çalışıp hem okuyarak tamamladım. Yine üniversitenin 1. sınıfında ilk döneminde çalışmadan üniversiteye adapte olmaya çalışırken çok başarılı, sınıfta başarılı bir öğrenciydim. Ömer Dinçer hocamız o zaman işletme dersimize geliyordu. Kendisi bana dedi ki Zafer'cim çok başarılı bir öğrencisin beraber konuşurken ama başarılılık sadece yetmiyor. Bunun yanına iş hayatını da koyarsan hem çalışma okursan çok mükemmel işler yaparsın. Sen de o yeteneği görüyorum. Hatta dedi iş bulamazsan diye babamla abim vardı. Onların yanında Mahmut Paşa'da tekstil işi yapıyor. Oraya gönderirim. Yok dedim hocam benim bir arkadaşım Halk Sigorta şirketinde çalışıyor. Yönetici. Bu işi çok iyi yapacağımı söylüyor. Sürekli çağırıyor. Ben gitmiyorum. Hemen git dedi. Ben de atladım gittim Mevlüt Şahin kardeşimizin yanına. Hemen işe aldılar. Hakikaten de o ay Türkiye birincisi oldum satışta. Dediler ki sen çok farklı bir öğrencisin, çalışansın. Senin gibi 5 kişi bulursan seni menajer yaparız. Atatürk Öğrenci Yurdu'nda ve Edirne Kapı Öğrenci Yurdu'nda 5 arkadaş buldum. Getirdim. Onları yetiştirdik. Tecrübelerimizi, yaptığımız yeteneklerimizi onlara aktarmaya çalıştık. Hakikaten onlar da çok başarılı oldu. Zafer dedi ki o 5 kişiye 5'er kişi bul, seni senior menajer yaparım. Onu da yaptık. Bir yıl içerisinde 400 kişilik bir ekip oluşturduk. Muazzam bir başarı hikayesi. Çok güzel çalışıyorlar. Maaş artı prim sistemiyle. Sonra son sınıfta rahmetli babamın talimatıyla o işi bıraktık ve dış ticaret sektörüne geçtik. Sarkusan'a hurda bakır toplayarak Türk Cumhuriyetlerinden satıyorduk. Orada da 100 dolar için parsiyel bir yükümüz vardı. Tiflis'ten geçerken hatta televizyonda da çıktı. Şoförümüzü, tır şoförünü kesmişlerdi. 100 dolar veremediği için. Bir kişinin o zaman aylık maaşı çalışanlar 5 dolar alıyordu. Profesörler 10 dolar alıyordu. Ben cebimde milyon dolar <laughs> olmasa da yani 50 bin dolar, 100 bin dolar paralarla dolaşıyorum. O zaman çok tedirgin oldum. Korktum ve o işi bıraktım. Türkiye'ye geldim. Kurumsal bir holdingde dış ticaret yöneticiliğine başladım. O işi yaparken, dış ticaret yönetirken gümrük müşavirliği şirketini kurduk. Onun da kontrolünü, yönetimini yapıyordum. Sonra müşavir olduk. 2000 yılında da gümrük mevzuatı gereği gümrük müşavirliği şirketinin sahibi gerçek ve tüzel kişi olamaz, müşavir olabilir ancak dendi. Bu durumda şirketi bana sattılar ve isim hakkı bedeliyle şirketi aldık. Sonra lojistik şirketini kurduk yanına. Antrepo işletmeciliğini, serbest depo işletmeciliği, Kısacası lojistik alanın bütün faaliyetlerini şu anda yapıyoruz. Bruce Lee'nin bir sözünü çok benimsiyorum ve çok önemsiyorum. 10.000 tekme çalışandan değil de bir tekmeyi 10.000 kere çalışandan çok korkarım der. Ben gençlerin bunu çok önemsediğim için söylüyorum. Yaptığı işe odaklanmasını, o iş sadece o işi düşünmesini, o işe kendini vermesini çok önemsiyorum. Biz ne yapıyoruz? Bir taraftan Amazon'dan satış yapıyoruz, bir taraftan dijital pazarlama yapıyoruz, danışmanlık yapıyoruz, bir taraftan gayrimenkul işi, bir taraftan kendi işimiz ve benzeri dağıtıyoruz. Bu durumda da her işte başarılı olamıyoruz. Oysa ki yaptığın işi iyi yaparsan, o işi sürekli yaparsan, bir işi çok yaparsan, çok yaptığın için çok detaylı bir şekilde her boyutunu öğrenmiş olursunuz. Her boyutunu öğrendikten sonra da müşterinin taleplerini, müşterinin isteklerini iyi belirleyip farklı hizmet nasıl verebilirim ortaya koymak lazım. Aslında kaynak farklı hizmeti kaliteli butik verirsen ortaya çıkıyor ve başarı orada hikaye yazmaya başlıyor. Bunu mutlaka yapmasını öneririm. İkincisi şu olur. Yine Mevlana'nın bir sözüyle, Mevlana sözüyle şöyle ifade ediyoruz. Diyor ki dün zekiydim, dünyayı değiştirmek istiyordum. Bugün çok akıllıyım, kendimi değiştirmeye çalışıyorum. Bence önce kendi kapımızın önünden başlamamız lazım. Kendimizin eksiklerini, yetkinliklerini iyi tespit edip, düşünce yapımızı iyi tespit edip, oradaki olması gerekenleri belli bir seviyeye getirmek lazım. Belli bir yetkinlikten sonra da dönüp kendi aklımıza uygun insanlarla ailemizi, şirketimizi, ülkemizi, devletimizi gerçekten de kurtarabiliriz. Üçüncüsü de şu olur. Yine Profesör Doktor Aziz Sancar'ın bir sözü. Çoğunluk zekaya inanır. Ben zekaya inanmam. Bizi birbirimizden ayıran zekadır. Ben emeğe inanırım. Gerçekten emek çok önemli. Emeği iyi yapan, fedakarca çalışan, dürüst ve doğru, samimi, fedakarca çalışan insanların daha başarılı olacağına inanıyorum. İnsan bir ilişkisel varlıktır. İnsanı motive eden, insanın başarılı olmasına etki eden, insanın daha mutlu, huzurlu olmasını hissettiren aslında bu ilişkilerdir. Sağlıklı ilişkiler kurarsanız o ilişkilerle kendinizi demin ifade ettiklerimle belli bir başarıya hikaye yazdırabilirsiniz. Sivil toplum kuruluşlarında da özellikle de CEO Platformu gibi belli bir düzeyde eğitimi, tecrübesi, iş hayatındaki yeterli belli düzeyde olan iş insanları bir araya geldiğinizde o insanların network'ünden yararlanmış oluyorsunuz. Birbirinizin iletişim bilgilerinden yararlanmış oluyorsunuz. O insanlarla tanıştığınız zaman, onların işini öğrendiğinizde o insanlarla beraber işbirliği yapma imkanınız olabiliyor. Dolayısıyla devletin, ülkenin sorunlarını, sektörel sorunlarını, şirketlerin sektörel sorunlarını çok rahat bir şekilde görüp onların çözümüyle ilgili STK'lar öncülüğüyle kanun yapıcılarına çözüm önerinde bulunabiliyorsunuz ve bunlar güzel şeyler. CEO platformunda da benim arzuladığım dinamik olması için, daha hızlı büyüyebilmesi için her zaman söylüyorum, olması gerekenlerden en önemlisi tanı, Tanıştır, ticaret yap diyorum ben buna. Mutlaka iş insanları birbirlerini iyi tanımalı, birbirlerini tanıştırmalı ve birbirleriyle işbirliği yapmalı, ticaret yapmalı. Bunun için de ayda bir kez en az bir araya gelip sektörleri, farklı sektörlerdeki insanların bir araya gelerek birbirlerini tanıması ve birbirlerini ziyaret etmesini, makinesini görmesi, o makinenin ne iş yaptığını anlaması, sonra o firmanın yaptığı işle ilgili başka bir yerde talep oluştuğunda o firmayı ona yönlendirebilmesi. Bunu sağladığınız takdirde inanın ki daha dinamik olursunuz. Ben şunu derim, samimiyet ve dürüstlük taklit edilemez. Önce çalışanların, insanların samimi ve dürüst olması lazım. Taklitle, kurnazlıkla, samimiyetsizlikle iş yapılırsa o belli bir şeyden sonra karakter olarak onun yakasına yapışıyor. Çok zeki olması bile bir etki yapmıyor. Onun için çalışanın mutlaka samimi, dürüst ve gayretli olması lazım ve bunu bir karakter haline getirmesi lazım. İş insanlarında ve çalışmak isteyen gençlerde bunu çok önemsiyorum ve gençlere de en çok bunu söylemek isterim. Sonra kendi durumunu, yetkinliklerini, kendi becerilerini iyi tespit edip ne yapabileceğinin hedefini oluşturduktan sonra da demin ifade ettiğim samimiyeti, dürüstlüğü ilke edinerek gayretli ve azimli bir şekilde zorluklarla mücadele etmesi lazım. Çünkü zorluklar çözüldükçe, mücadele verildikçe daha büyük başarıların gelmesine yol açmış oluyor. Bir diğeri de çok önemsediğim için söylemek istiyorum. Pozitif enerji ile negatif enerji olayı. Pozitif insanlarla bir arada olmayı çok önemsiyorum. Negatif insanlarla bir arada olunca başarısızlık hikayesi oluşabiliyor. Negatif enerjisi olan, pozitif enerjisi yüksek olan insanı aşağı çekebilir. Ama siz bir şey yapmak istemeyen, negatif enerji taşıyan bir insana ne kadar anlatırsanız anlatın, ne kadar nasihat verirseniz verin, hiçbir etki yapmaz. Ama o negatif etkisi olan, enerjisi olan birisinin pozitif enerjisi olanla, hikaye yazmak isteyene, başarı yazmak isteyene inan ki bazı anlatımlarıyla, bazı olumsuzluk enerjisiyle aşağı çekebilir. Onun için ben gençlere mutlaka uyanık olmalarını, pozitif enerji yüksek insanlarla bir arada olmalarını ve hikayelerini herkese anlatmamaları, başarı hikayesini pozitif enerjisi olan insanlarla paylaşmaları öneririm.